Videoya başlamadan önce hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bildiğiniz gibi uzun zamandır şöyle video... Lan ne yapıyorsun? Bildiğiniz gibi uzun süredir bu seriyle videolar gelmiyordu. Bu seri de çok isteniyordu. Artık yaz tatilde bitti. Yaz tatilinde bu seriyi çekemiyorduk. Ve ondan dolayı artık bu seriyi çekebileceğiz. Bu seri sıklıkla gelecek. Umarım beğenirseniz, seri izlenirse devam ederiz. Biz bu seriye birazcık ara vermemizin sebebi serinin izlenmemesi. Ya neyse, serinin izlenmeme sebebiydi. Bu yüzden biz ara vermiştik. Aa, bana ışınlandı. Bu yüzden biz bu seriye ara vermiştik. Bu seriyi çok fazla istiyorsanız abone, like atın. Abonemiz çok fazla sayıda düştü bu arada. O zaman videoya başlayalım. Dostlarım ya, kaç gündür buradayım, burada sıkıştım. Bu salak Yüce Usta sabahtan beri buralarda beni bekletiyor. Bunun totem blokları. Zaten bir tane klonum mu ne gelmişti en son. Ses geliyor lan. Bir yanma sesi mi var? Ses duydum sanki. Ne oluyor lan? Lan envanteri açtım. Sen... Bobby! Bobby! Bobby, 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 Bobby sonunda. Allah'ım sonunda gökyüzü. Sonunda gökyüzü oğlum. Lan kaç gündür buradayım Bobby. Oğlum sonunda. Ne oldu lan, bu Yüce Usta klon mulon diyordu. Aa. Lan nereye atlıyorsun? Dostlarım sonunda köy be. Sonunda. Demek bunu da buraya koydun ha Bobby. Bu muydu seni kandırmaya çalışan? Lan envanterimde de bir tane de silah var. C R elli altı. Lan nereye gidiyorsun? Ulan. Ulan. Hepinizi öldüreceğim lan. Benim klonumu yapmak neymiş ben size göstereceğim. Neyse. Ben birazcık eve gidiyorum. Allah lan yanıyorum. Kapıyı kapattım direkt. Şimdi burada bir şeyler olması lazım da.
Burada bir şeyler yok muydu ya? Çalınmış mı? Durun bir mahzene falan bakacağım. Girme. Sen o hala Spider-Man güçlerini bırakmadın mı ya? Hatırladığıma göre Allah. Hatırladığıma göre bir yerlerde bizim mob picker'larımız falan vardı. Hangisiydi o ya? Şurada falan mı acaba? Burada değil. Allah Allah. Oğlum. Ya hangisinde? Vallahi da delireceğim. Billahi de delireceğim. Oğlum biz bir yere koymuştuk sanki. Ben öyle hatırlıyorum. Allah belanı vermesin. Ya oğlum. Kurtaracağım seni. Allah Allah. Yok bulamadım. Ha baba bir şey yazıyor. Ben biliyorum. Nerede? Sahte ne ya? Ha sahte klon mu? Sahte aldı, Yüce Usta'ya verdi. Hay anasını ya. Oğlum. Burası. Burayı da patlatmışlar. Ben en son buraya base yapmıştım. Hiçbir yerde yok ya. Ben çıkıyorum geri yukarı. Evime bakayım. Mis gibi de güneş var. Aa! Neyse. Başladım.